Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım her şey yolunda, keyifler yerinde ve sağlıklar afiyettedir. Bugün sizlerle artık craft'ın son aşamaları, o hani yayınlarda gördüğünüz insanların böyle hava attığı mükemmel eşyalar nasıl yapılıyor, onların yöntemlerini konuşacağız. İlk videoya göre bu video çok daha hani çetrefilli, daha böyle ince teknikler içeriyor. O yüzden birazcık karışık gelebilir ama hakim olduktan sonra inanın hani o belki de özendiğiniz, merak ettiğiniz eşyaları sizler de yapabileceksiniz. Ve şunu da söyleyeyim. Bu video benim çekerken en çok zorlandığım videolardan bir tanesi oldu. Çünkü bilmediğim birçok yeni yöntem var artık oyunda ve bunları teker teker aslında denemek durumundaydım. Bayağı zorlu oldu ama bu videodan sonra ben hakim olduğumu düşünüyorum artık. Kendime bir şeyler katmış oldum. İnşallah sizlere de bir şeyler katar. Hadi başlayalım. Şimdi her şeyden önce geçen videoda hatırlarsanız nerede kalmıştık? Bunların hepsini yapmıştık. Buradan itibaren devam edeceğiz demiştik. Peki, Rune of Weaving'den başlayalım. Şimdi bazen karşınıza şu şekilde eşyalar çıkacak. Altında Weaver's Will, yanında bir rakam. Sanırım bunun maksimumu 21 civarı olması lazım yanılmıyorsam. Ona göre bu normalde taktığınızda üzerinizdeyken yaratık öldürdükçe ekstra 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 özellikler kazanacak. Ama sıkıntı şu, bu haliyle çok dandik. O ekstra özellikler gelmeden. Bu konuda tabii Eleventh Hour birazcık hani feedback almış ve çok güzel bir ürün getirmiş. Normalde benim bunu kullanmam lazım ve bir saat içerisinde belki bu hale ulaşacak. Ama şöyle bir şey yaparsanız, Rune of Weaving'i koyarsanız, tak, gördüğünüz üzere direkt 6 tane Weaver'ı tüketti ve bize işte Critical Strike Chance, Void Resistance geldi. Bir daha vuralım. Tak. Gördüğünüz üzere Throwing Damage arttı, Void Resistance. Bu arada bayağı güzel eşya oldu. Buna bir bakmak lazım. <laughs> Beğendim yani şu halini. Bu şekilde kullanılıyor ve çok rahatlatıyor açıkçası. Bunu şöyle şuraya koyalım. Sıradaki rünümüz Rune of Havoc. Şimdi non-seal olması lazım. Şöyle göstereyim. Şuraya koyayım hemen eşya üzerinden. Şimdi bu rünü buraya koyduk. Diyor ki rün, tier'ları shuffle ederim. Yani karıştırırım. Mesela böyle bir eşya buldunuz. Size melee fire damage lazım. Ayrıyetten 22, işte daha doğrusu health on melee hit lazım. Ama diğerlerine gelmiş. Bu durumda bir ihtimal bunu koyuyorsunuz. Tabii ki hopunuzu koyuyorsunuz. Tak vuruyorsunuz. Ne oldu? Bakın en azından bir tanesi tuttu. Şöyle göstereyim. Tier 7 mesela benim istediğim melee fire damage'a gelse demek ki müthiş bir eşya elde edebileceğim. Bu şekilde mesela bir tane tier 6, bir tane tier 7 ya da iki tane tier 7 gelmiş eşyanın bazı özellikleri işinize yaramıyorsa, diğerleri yarıyorsa onları kendi içinde çeviriyorsunuz. Yani o tip eşyaları atmayın. Eğer böyle üzerine işleyebiliyorsanız Tear of Havoc'la beraber gerçekten muhteşem eşyalar yapabilirsiniz.
Bunu da koyduk. Sıradaki ürünümüz. Rune of Redemption. Exalted özellikleri tamamen değiştiriyor. Bakın şöyle bir tane wand'ım var benim. Diyelim ki ben bunun özelliklerinden memnun değilim. Ben buna keşke şey gelse diyorum. Şuraya işte spell damage gelseydi şu mana yerine, işte freeze rate yerine işte başka bir şey gelseydi çok daha mutlu olurdum diye düşünüyorsam buna geliyorum. Bundan bir tane basıyorum. Poison damage ve minion melee damage. Yani çok da hoşumuza gitmeyen şeyler aslında ama olsun olsun. Yani en azından göstermek amacıyla. Bu zaten benim kullanacağım bir şey değildi. O yüzden bu şekilde gelmiş oldu. Sizin amacınız, hadi bir tane daha basalım ya, içimde kalmasın. Hop. Güzel. Oo. Çok güzel oldu. Increase damage over time. Void damage, void penetration. Aslında 3 tane birbiriyle kendi içinde sinerjili bir eşyaya dönüştü. Bunu bir kenara atalım ya. <laughs> Hoşuma gitti eşya. Okey, sıradaki craft'ınız. Bu arada çok eğlenceli. Crafting'e bir kez hakim olduktan sonra böyle yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok. Bakın mesela bunda neymiş? Bir tier 6 gel, iki tane tier 6 gelmiş ve tier 6'ların neredeyse en yükseğini atmışız. Bayağı güzel iş. İnce işçilik oldu bu. Sırada Legendary Potential. Şimdi bu Legendary Potential ile ilgili sürekli sorular soruluyor. Bunu nasıl yapacağız? Her şeyden önce Legendary Potential mesela 2 ise bunun bir kuralı var dostlar. Bunu gidip Soulfire Bastion denilen yerde orayı bitirip, pardon, diğeri Temporal mıydı? Neyse, bakacağız şimdi. Ben de hatırlayayım baktıktan sonra. Oraya gidip yapacaksınız o dungeon'ı. Sonunda işte Julra diye bir tane boss geliyor. Boss'tan hatırlarsınız zaten. Julra'yı kestikten sonra bir alana giriyorsunuz. O alanda bir tane sütun gibi bir şey var. Onun içine koyuyorsunuz. Yanına aynı türden bir eşyayı koyuyorsunuz. Yeni gelen özellik, o eşyalardan bir tanesinin özelliğini alabiliyorsunuz. Yani içindeki eşyalarda mesela Exalted olan özelliği T6, T7 alıp direkt bunu aktarabiliyorsunuz. Yanında bir tane random geliyor eşyanın üzerinden. Mesela ben bir örnek göstereyim kendi yaptığım. Bakın şöyle bir şey yapmışım. Bu LP2 idi. Ben bunu başka bir amuletle beraber birleştirdim ve sonuç bu oldu. İstiyorsanız bir örnek izleyelim. Daha iyi aklınıza oturacak.
Temporal Sanctum. Birisi Temporal Sanctum dedi. O diyen doğru bak. O iyi biliyor çocuk. Temporal Sanctum'da yapacaksınız bu işi. Nereden gitti? Temple Bastion Sanctum. Ve bir sonraki yine crafting yöntemi. Aslında bu tamamen şey, böyle şansa dayalı birazcık. Haritalarda Harbinger'lar çıkacak karşınıza. O Harbinger'lara bu şekilde üzerinde herhangi bir LP'si olmayan bir eşyaya diyorsunuz ki al bunu aga benim için, hani şaşırt beni diyorsun. O da diyor tamam bende o iş diyor. Alıyor bu eşyayı. 3 kere şey yapıyorsunuz. Temper yapıyorsunuz. Zaten az sonra videoda göreceksiniz. İşte şey temper, işte empower pardon. Empower, empower, empower. Sonuncusu da artık challenge diyorsunuz. Challenge dedikten sonra da eğer o boss'u kesmeyi başarırsanız içinden böyle şey çıkıyor. Silahların birleştiği bir golem gibi bir şey oluyor. Onu keserseniz her seferinde de güçleniyor bu arada, haberiniz olsun. Kolay değil yani kesmek. Bunun şu şekilde bir versiyonu verebiliyor mesela. Ya da ne bileyim başka var mı bende? Mesela şunun gibi bir şey verebiliyor. Ben bunu şeyden aldım. Harbinger'dan aldım. Hatta gelin onun da bir örneğini izleyelim. Yine aklınızda daha iyi canlansın. Gördüğünüz üzere Harbinger kumarı diyeceğim. Bu şekilde. Aslında bu en çok kullanılan yöntem. Siz de kullanıyorsunuzdur muhtemelen. Burada dikkat edilmesi gereken şey, yumurtalar geldiğinde o yumurtaları değiştirebiliyorsunuz. Onları böyle şey yapmayın. Hani oyunun kendisini seçmesine izin vermeyin. Hatta şunu da göstereyim yeri gelmişken. Mesela gelip Weaver Tree'den şu haneleri alırsanız ve burada en çok işinize yarayacak eşyaları koyarsanız ve bunlardan sürekli düşmesini sağlarsanız oraları sürekli doldurabilecek elinizde eşya olur ve her seferinde daha iyisini yapmak için bir fırsatınız olur. Eğer isterseniz bununla ilgili de ufak bir video yine çekebilirim size ama Weaver Tree, Harbinger birbirini çok iyi destekliyorlar. Onu söyleyebilirim. Okey. Ve ya Harbinger'lar bu şekilde. Harbinger dediğim gibi çok basit. Herkesin yapabileceği ve çok kullanılan bir yöntem. Onun haricinde yeni yama ile beraber gelen ve çoğu insanın daha hakim olmadığı ama oldukça güçlü olabilecek böyle son ince ayarı yapabileceğiniz bazı teknikler var. Woven Echoes dediğimiz şuradan bazı haritalardan şeyler alabiliyorsunuz. Ekstra craft yöntemleri alabiliyorsunuz. Mesela bunlardan bir tanesi Farside Turtle Woven. Şu an bende var mı? Ya bunları dostlar arayıp bulmanız lazım. Ki şeyi de söyleyeyim. Bu elemanın mekanı var.
Buraya gidip Heaven of Silk'ten kendisinden alışveriş yapabiliyorsunuz ve oradan şey alabiliyorsunuz. Belli bir işte 1400 işte buradan gelen o yeşil yeşil zıkkımlar var ya, onların karşında mesela harita alabiliyorsunuz. Oradan kullanabilirsiniz. Yani gidip illa haritalarınızdan bulmaya gerek yok. Öyle kendinizi kasmayın. Gidip ondan satın alın. Alamadığınız şeyler şunlar oluyor. Bu taraftakileri alamıyorsunuz. Çoğunlukla ya ben çıktığını görmedim şahsen. O yüzden o şekilde yapabilirsiniz. Farsight Turtle Woven'da Legendary Potential rollama. Anlatayım. Sonra ufak videoda söyleyeyim ne olduğunu daha iyi anlayabilmeniz için. Bir tane kutu çıkıyor. Ya içeri giriyorsunuz. Oradaki şey mobları falan filan kesiyorsunuz. Bir tane kutu çıkıyor. Kutunun içerisine LP'si olan, Legendary Potential olan eşyaları yiyorsunuz ve zar atıyorsunuz. Bu arada şey de çok düşük. İhtimaller de genel itibariyle çok düşük. Mesela 3 Legendary Potential'lı bir şey koyarsanız genelde 2'ye düşer ya da düşer yani, öyle söyleyeyim. 4'e çıkması genelde zor oluyor. Ben mesela 6-7 tane eşya koydum. Sadece bir tanesi çıktı. Ama işte şans, belki çok güzel denk gelebilir. Haberiniz olsun. Çünkü 3'ü 4'e çıkarmak demek. 4 oyunda neredeyse olmayan bir şey. 4 nasıl anlatayım size? Böyle piyango gibi bir şey. Ben şu kadar süreden beri oynuyorum. Yani Last Epoch ilk çıktığı günlerden beri oynuyorum. 4 Legendary Potential'a sahip eşya bir kere veya iki kere maksimum görmüşümdür. O kadar nadir. O yüzden 3'leri daha fazla görebiliyorsunuz. 3'leri oraya koyup şanssız deneyebilirsiniz. Nasıl olacağına gelin beraber bakalım. Böyle birazcık hani şanssız oluyor genelde bu serüven. Sıradaki Gauntlet of Strife Woven diye. Evet, bu şekilde. Burada da yine içeri girdiniz. İşte oradaki görevi yaptınız ve yine bir kutu çıktı karşınıza. Onu açıp iki tane aynı LP, Legendary Potential'a sahip eşya koyuyorsunuz. Veya bir tanesi daha yüksek olabilir. Yani bir tanesinin çünkü şeyini rollayacaksınız. İşte şuradaki değerler var ya, işte %36, 64, 7. Bunlar düşükse eğer ve bunları çıkarmak istiyorsanız gidiyorsunuz oraya, bir tane daha Devotion koyuyorsunuz. Ve ikisi de aynı Legendary Potential'a sahip olmak zorunda. Bunu nasıl, ne zaman yapmanız gerekiyor? Legendary Potential'ı kullanacağınız bir eşyanın bu base roll'ları, şu zarları kötü geldiyse hemen gidip Apache gibi şey yapmayın. Hani Legendary Potential yüklemeyin. Önce bu roll'ları yükseltin. Çünkü onlara ulaşmak çok zor değil. Çok basit tekniklerle ulaşılabiliyor o bölgelere.
Legendary Potential'ı yükseltin. Zarlar iyi gelsin. Onun üzerine craft yapın ki eşyanız daha böyle bir güzel gözüksün. Böyle hani kuyumcu vitrinine koy, böyle en önde dursun eşyası. Öbür türlü çünkü şu rollar düşük geldiğinde öbür taraftan gelecek şeylere yazık. Çünkü genelde iyi şeyler getiriyorsunuz. Mesela benim örneğimde olduğu gibi. Ben çok umurumda değil. Bunun çünkü daha iyisini yapacağım ileride. Öyle söyleyeyim. O yüzden o şekilde yapmanız daha yararlı olur sizin için ve eşyalarınız için. Gelin nasıl yapılacağına bir bakalım. Bir sonraki yine Echo, Woven Echo craft'ımız Great Breach. Great Breach bulduğunuz zaman veya gideceğiniz zaman hemen dalmayın içeri. Önceden bayağı bir set eşyası toplamanız gerekiyor. İstediğiniz set eşyalarını, bir set eşyasını yani seti gözünüze kestiniz. Setlerle ilgili daha önceden bir açıklama yapmıştım. Setler genel itibariyle özellikleri kötü oluyor. Yani bunun yerine kendi seçeceğiniz eşyalara bu set eşyalarının özelliklerini ekleyeceksiniz. Alttakileri 2 set bonus ve 3 set bonus olduğunda gelen şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Oraya girmeden önce bol bol set eşyası yığacaksınız ve girdiğiniz zaman daha sonra göreceğiniz o ufak videodaki işlemi yapacaksınız. Bu şekilde set şartları alacaksınız. Gelin biz izleyelim, sonraki süreci de anlatayım. Evet, bu şekilde set şartlarını aldınız. Peki sonradan onları nasıl işleyeceksiniz? Buyurun. Şöyle bir eşyamız var diyelim. Burada bir tane benim prefixim boş. Geliyorum. Daha önceden yazmıştım zaten. Benim Sunforged Great Helm Reforged diye bir tane shard'ım var. Bunu buraya yine ekliyorum. Bakın artık bu bir set eşyası oldu. Yani eğer ben bunun gibi diğer işte body armor olur ya da ekstra eşyalar neyse onları 3 tanesini işlersem eşyalarıma bu şekilde set bonusunu alacağım. Bu da mesela eğer Paladin diğer versiyonu neydi ismi? Hemen şuradan bakayım. Kolay da. Forge Guard oynuyorsam bu Forge Guard için iyiydi bildiğim kadarıyla. Forge Guard oynuyorsam onunla beraber çok güzel bir hem eşyaların özelliklerini ben seçtim hem de üzerine şey yapmış oldum. Set bonusunu almış oldum. O yüzden full yararlı olacak benim için. Set eşyaları nedir diye merak edenleriniz varsa o da göstereyim. Set eşyaları bunlar dostlar. Yeşil eşyalar düşüyor. Bunların özelliklerine bakın. Eğer build'ınıza yarıyorsa veya bir rehber takip ediyorsanız oradan toplayabilirsiniz bol bol. Çünkü dungeon'larda, map'lerde bunlardan bayağı bir düşüyor.
Ve sırada şimdi bir sonraki şey var. Odin's Watch denilen bir Woven Echo var. Buna girdiğiniz zaman da bu aslında yapması bayağı zor. Onu söyleyeyim. Yani üzerinize böyle wave'ler, dalga dalga yaratıklar geliyor ve sürekli şampiyonlar geliyor. Ve bir yerden sonra alan değiştirmeniz gerekiyor. Judra Savaşı'nda olduğu gibi. Hep böyle bir tarafta çünkü çoğalıyorlar. Gittiğiniz zaman böyle üzerinize çullanabiliyorlar. Dikkatli yapın. Birazcık zorlu olacak ama yaptıktan sonra yine ortada böyle bir alan açılıyor. Ve orada da LP'si kalmış olan, bakın bu çok önemli. LP'si kalmış olan mesela şunun, pardon, şu mesela. Bunun LP'si var. 47 Forging Potential'ı var. Ve 14 Attunement var. Şey olmaması lazım. Alttaki o STR olamaz. Üsttekilerden bir tanesi olacak. Ben bu Attunement'ı bu gittiğim yerde Odin's Watch'ta STR'ye çevirebiliyorum. Veya Intelligence'a çevirebiliyorum. İstiyorsanız gelin bir izleyelim. Hem o şekilde daha iyi oturmuş olur. Ve bu şekilde de işinize yarayan stat'ı elde edebilirsiniz. Yani bir şeyin üzerine diyelim ki siz Strength'e ihtiyacınız var. Dexterity gelmiş. Bu işlemi yaparak birazcık üzerinde Reforging Potential varsa onu kullanarak değiştirebiliyorsunuz ve ihtiyacınız olan stat'ı alabiliyorsunuz. Bir sonraki, yani Woven Echoes tarafında bildiğim kadarıyla bunlar. Detaylı olanlar, yeni gelenler. Eğer eksiğim varsa düzeltirsiniz beni, atladığım bir şey varsa bunlar olduğunu düşünüyorum. Daha sonra ekstra bir şey bulursak zaten videonun altına yorum olarak falan ekleriz. Onda bir sıkıntı yok. Şey yapabiliyorsunuz, idolleri craftlayabiliyorsunuz artık. İdolleri enchantlayabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde bir şey yapabiliyorsunuz. Ya da işte şu şekilde bir şey yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bu da girdiğiniz haritalarda o mezarlıklar var ya, mezarlıkların içerisinde böyle ünlem işaretli şeyler çıkıyor. Onları tıklayarak, ama bunlar class spesifik olması lazım. Yani şeyleri yapamam. Mesela bunu yapamazsınız. Çünkü bunu herkes kullanabiliyor. Bakın altında Sentinel yazdığı için yapabiliyorum. Bunu götürüyorsunuz. Oraya koyuyorsunuz. Enchant diyorsunuz. Size birazcık weaving veriyor. Bir tane özellik açıyor. Gerisi rastlantısal geliyor. Hatta gelin beraber bir izleyelim. Sonra devam edelim. Çünkü en güzelini sona bıraktım.
Evet, bu da bu şekilde yapılıyor. Yani şeyi söyleyeyim. En doğru modları bulmak, en doğru özellikleri bulmak gerçekten vakit alıyor. Ya ben bunları bulabilmek için hala en doğruları değil ama bir şekilde işime yarayanları bulabilmek için onlarca kez denedim. Anca yanına yaklaşabildim. O yüzden hemen yani sonuç elde etmeyi beklemeyin. Onlarla birazcık uğraşacaksınız. Şimdi burada şeyi sor. Abi bir tanesini unuttuk. Neyi unuttuk? Şu. Ne bu? Rune of Creation. Rune of Creation eşittir. Path of Exile oynayanlarınız bilecektir. Mirror of Kalandra. O yüzden yok zaten. Sizde de yok. Yani belki bazılarınızda vardır ama bende yok ve birçoğumuzda yok. Çok değerli, çok önemli. Bu nasıl kullanılıyor? Yine bunu kullanmak için eşyanızda en az bir Forging Potential olmak zorunda. Sıfır olursa kullanamazsınız. En az bir Forging Potential olmak zorunda. Bunu neyde kullanacaksınız? Artık craft'ı yaptığınız, böyle sonuna kadar getirdiğiniz mükemmele yakın veya mükemmel bir eşya. Yani böbürlenmek gibi olmasın ama az önce gösterdiğim yüzük taş gibi bir yüzük. Söyleyeyim yani, hatta yani neredeyse hiç eforsuz bir şekilde yaptım bunu. 2T7, 2T5, bir T3 gelmiş. Aslanlar gibi bir yüzüğüm var. Ben bunu nasıl kullanacağım biliyor musunuz? En son şey yapacağım. Şu üstteki implicit'i ikisini de 45'e yaklaştırmaya çalışacağım. Olmadı mı? Canı sağ olsun. Bir tane, hatta mümkünse iki tane LP4 yüzük bulacağım. Eğer bulabilirsem. LP'leri bulmak biliyorsunuz çok zor dediğim gibi. Ama bulursam bir şekilde Legendary Potential olan ve işimize yarayabilecek bir yüzüğü bulursak o zaman bu yüzüğü çoğaltacağım. Rune of Creation ile iki tane bu yüzükten ona aktaracağım. Ve elimizde muhteşem özelliklere sahip iki tane Legendary yüzük olacak. Yani şunun gibi. En üstte bu özelliklerin hepsi gelecek. Bir de yüzüğün kendi özellikleri olacak. Düşünsenize. Bunu işte yapabilen şey, yapmanızı sağlayan şey, bu yüzükten bir tane daha yapmak neredeyse imkansız değil mi? Onu kabul edersiniz herhalde. Çünkü yani neredeyse her şeyi, yani şeyleri belki birazcık rollayabiliriz ama o spell damage'ı bozmamak için attunement'ı rollamam açıkçası. Geri kalan zaten her şeyi yani kusursuza yakın. O yüzden bunu alıp çoğaltıp iki tane yapıp iki tane LP 4 yüzüğe aktardığımı düşünün. Uçarsınız herhalde. Yani başka bir şey olamaz. Muazzam.
Rune of Creation bulmak çok zor. Ve çok da zor olacak muhtemelen. Belki Circle of Fortune'da target olarak, hedef olarak farmlayabilirsiniz ama onun haricinde birazcık zor düşüyor. Ben bu kadar zamandan beri oynuyorum. Bir kere falan görmüştüm maksimum. Hatta görüp görmediğimi bile hatırlamıyorum. Eğer görenleriniz varsa yorumlara yazabilir, hava atabilir. Abi bende 5 tane var, 10 tane var falan diyebilir. Kıskanalım birazcık. Ama durum bu şekilde. Sanırım bütün şeylerin üzerinden geçti. Ha, ufak bir notum var. Legendary Potential ile alakalı. Jura'ya gittiğinizde Temple Sanctum'a şeyi unutmayın. Orada 4 tane zorluk var. Birinci zorlukta enchantlayabileceğiniz eşyalar maksimum 50 seviye, ikinci seviyesinde 65 seviyeye kadar enchantlayabilirsiniz. Üçüncü seviyesinde 75 seviyeye kadar eşyaları enchantlayabilirsiniz. Ve son seviyede bütün eşyalar dahil oluyor. Haberiniz olsun, en güçlü eşyalar tabii ki en büyük zorlukta enchantlanabiliyor. O da bir kural. Oraya gittiğinizde ben bunu niye enchantlayamıyorum diye şaşırmayın. Öyle bir durum söz konusu. Yani yeni yamayla gelen sanırım bütün şeylerin üzerinden geçtik. Eğer eksiğim varsa tekrardan yorumlarda konuşuruz. Onu da ekleriz yorum olarak. Bayağı bir uğraştım. Her birisiyle ilgili size ekstra bir görsellik de sunmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böylelikle artık Last Epoch'un crafting tarafına tamamen hakim oldunuz. Tebrikler. En güzel eşyaları yapabilirsiniz. Umarım da şansınız yardım eder. Çünkü oyunda şans faktörü çok önemli. Ama yaparsanız da yani bu abinizi hatırlarsınız, kel arkadaşınızı hatırlarsınız diye ümit ediyorum. Birazcık emeğim geçtiyse dedik ve sanırım videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, eğer hala takip etmediyseniz bir takibinizi alırım. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.